Selam arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün sizlere nasıl luckperms yapabileceğinizi göstereceğim. Luckperms nedir arkadaşlar? Luckperms oyuncularınıza yetki verir. Yani siz oyunu oynarken ya da yazarken bana yorumlarda yazıyorsunuz. İşte OP olmadan oyuncum hiçbir şey yapamıyor. İşte OP olmadan oyuncu menüyü açamıyor. Buna işe yarıyor arkadaşlar. Yani oyuncumuza yetki veriyor. Luckperms oyuncumuza yetki verdikten sonra hiçbir şey yapmanıza gerekmiyor. Mesela OP vermenize gerekmiyor. Peki nasıl yükleyeceğiz? Dediğim gibi freemcserver kullanıyoruz arkadaşlar. Eğer bu sunucu bilmiyorsanız videosu sağ üstte var. Oradan izleyebilirsiniz. Eğer kaydolacaksınız arkadaşlar, aşağıda verdiğim linkten kaydolursanız 15 kredi kazanabilirsiniz arkadaşlar. Ve hemen Luckperms'ı nasıl yükleyeceğimize geçelim. Buradan arkadaşlar Luckperms indir diyoruz. Artık Aternos kullanmadığımız için. Buradan Luckperms'ın sayfasına gidip buradan arkadaşlar Bukkit'i seçiyoruz. Bukkit'i seçtikten sonra hemen indi arkadaşlar. Bunu masa üstümüze atacağız. Önceden Essentials videosu yapmıştık. Onu izlemeyenler varsa sağ üstten izleyebilir. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Luckperms'i ana sayfamıza attık. Şöyle gördüğünüz gibi ana sayfamıza geldi. Zaten Türkçe yapmamıza gerek yok. Sizlere nasıl FTP ile yüklediğinizi göstereceğim. Tekrar giriyoruz. Buradan FTP'ye giriyoruz. FTP'den WebFTP'mize giriyoruz. Buradan plugin dosyamıza giriyoruz. Ve buradan Upload File deyip Luckperms dosyamızı yüklüyoruz arkadaşlar. Buradan yüklenmesini bekliyoruz. Yüklendi. Sunucumuzu yeniden başlatıyoruz arkadaşlar. Sunucuyu durdurup tekrar açalım. Daha sağlıklı bir şekilde çalışması için. Durdurduk. Sunucumuz durdu. Bizi de attı. Size nasıl grup kurulacağınızı, grup kurduktan sonra plugininizi nasıl yükleyeceğinizi, yani yetkiyi nasıl vereceğinizi göstereceğim. Yetki verdikten sonra oyuncunuz rahat bir şekilde o komutu kullanabilecek. Yani hata vermeyecek ona. Survival serimize devam ediyoruz. Dediğim gibi kaçırdığınız bölümler varsa playlist'ten ulaşabilirsiniz. 1.18.2 için, 1.19 çıkarsa ise arkadaşlar 1.19 için de yapacağız. Bu freemcserver için arkadaşlar bu rehber. Sonra ise hub sunucu falan açabiliriz. Sunucumuzu durdu, sunucumuzu başlatalım. Sunucumuz açılıyor. Luckperms Chat'i yüklemeyi unutmayın arkadaşlar. Bunun da ikisinin linki aşağıda olacak. Bu ise Luckperms Chat ise arkadaşlar sunucularda gördüğünüz sol altta yazdığınızda üstte kurucu çıkıyor ya. Onu yapmanızı sağlıyor. Kurucu, isminiz, mesajınız, bunları da işimize sağlıyor arkadaşlar. Bunu da web feed'imize yükleyelim. Bunu da unutmadan yapalım. Luckperms Chat'imizde, pardon, yanlış yaptık. Plugin dosyamızın içine atacaktık bunu. Attık, sunucumuzu yeniden başlatarak tekrar sunucumuzu yeniden başlatıyoruz arkadaşlar.
Done yazısını gördükten sonra sunucumuza girebiliriz arkadaşlar. Sunucumuza girelim. Sunucumuza girdik ve arkadaşlar pluginimizi kurduk. Her şey hazır ve sizlere nasıl oyunculara yetki vereceğinizi göstereceğim. Ama ilk önce gelin grup kuralım. Grup kurmak için eğer oyunculara grup kuruyorsanız arkadaşlar, oyunculara grup kurmanıza gerek yok. Default olarak kullanabilirsiniz. Yani default grubunu oyuncular kullanabilirsiniz. Yani oyuncular direkt oyuna geldiklerine default olarak alacakları için ona karışmanıza gerek yok. Gelin sizlere bir kurucu rolü kuralım. DP create group, grubumuzun ismi. Grubumuzun ismi ne olsun? Kurucu grubu kuralım. Dediğim gibi oyuncu grubu otomatik olarak zaten kurulu default olarak. Onu değiştirmenize gerek yok. Yetki vereceksiniz. Direkt default grubuna gösterin. Onu da direkt default grubuna kurun yetkilerinizi. Sizlere göstereceğim nasıl yapılacağınızı. Grubumuzu kurduk. Gelin grubumuza yazdığımızda, yani şu yazdığında nasıl vereceksiniz onu göstereceğim. Onu ilk önce default için gösterelim. DP group default, dediğim gibi oyuncular default'taydı. Meta add prefix, önceliğimiz ne olacak? Öncelik belirleyin. Önceliğimiz bir öncelik belirleyeceğiz. Mesela önceliği 1 ise en aşağıdadır. Önceliği yükse en yüksektir. Oyuncu grubu en aşağıda olduğu için 1 vereceğiz arkadaşlar. Ve prefiximizi yazacağız. Buradan yapalım prefiximizi. Minecraft rekorlarından arkadaşlar sizler de yapabilirsiniz. Tırnak bırakalım. Tırnak önemli arkadaşlar. Tırnağımızı yaptık ve içine yazımızı yazalım. Ben oyuncu grubunun yeşil olmasını istiyorum. Şöyle oyuncu yazayım. Bu arkadaşlar yazdığınız yazı için, tabi için değil, unutmayın bunu bu arada. Ve yazısında şöyle gri olmasını istiyorum. Yaptık. Yazdığımız arkadaşlar gördüğünüz gibi yazımız değişti. Bunu kurucu için de yapalım. Aynı için. Gene aynı şekilde. Default değil de kurucu olacak ve önceliği en yüksek olacak. O yüzden 100 yapalım bunu ve değiştirelim. Kırmızı olsun, kurucu yazsın. İsmi de kapalı kırmızı olsun. 8 veya 4 işaret yaptığımızda ise tam tersi olacaktı. <laughs> Yanlış yaptık ama düzeltebiliriz bunu. Peki nasıl düzelteceğiz? Slash lp editör yazınız arkadaşlar. Size bir web site verecek. Bunu kopyaladıktan sonra masa üstüne gelip yapıştırırsanız buradan dashboard, yani panelinizi görüyorsunuz. Grup panelinizi görüyorsunuz. Buradan gruplardan gelip default seçtiğinizde default'u görürsünüz. Yani default'taki permleri görürsünüz. Buraya geldiğinizde kurucudaki permleri görürsünüz. Dediğim gibi değiştirecektik bunu. Bunu da 4 yapacaktık. Kaydettikten sonra şuraya kaydet deyip şu linki kopyalayıp gelip konsolunuza yapıştırabilirsiniz.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar oldu. Prefiximiz değişti. Ve nasıl yetki vereceğiz ona geldik. Panelimize tekrar, hatta hat olmaması için gelip oyunuma tekrar /lp editor yazıyorum. Herhangi bir şekilde sorun çıkmaması için tekrar yapıştırıyorum. Gruba geldik. Kurucuyu değiştirmiştik. Default'a gelip default'a yetki veriyorum arkadaşlar. Ne yetkisi verelim? Mesela TPA yetkisi verelim. Önemli olan, eğer oyuncuların TP atmasını istiyorsanız TPA yetkisi verirsiniz. En önemlisi Luckperms için buradan arkadaşlar tüm yetkileri görebiliyorsunuz. Mesela sunucunuzda yüklü olan pluginlerin yetkilerini görebiliyorsunuz. Buradan teker teker seçip de verebilirsiniz. En güzeli arkadaşlar, en güzeli bu. Dediğim gibi buradan teker teker seçebilirsiniz. Mesela Essentials'ın ana yetkisini vermeyi unutmayın. Bu Essentials'ın ana yetkisi. Bunu vermezseniz Essentials'ın tüm yetkileri çalışmaz arkadaşlar. Essentials'ın ana yetkisini verdik. Buradan gelip mesela /money yazmasını istiyorsanız buradan balans verebilirsiniz. Önemli olan şeyleri sizlere söyleyeceğim. Ya da bir test amaçlı bunları ekleyelim. Mesela evlerini silebilirsiniz, home yazabilirsinler. Oyunculara MSG üzerinden özel mesaj yazabilirsinler, mail atabilirsinler. Pay yani para paylaşabilirsinler. Pay confirm toggle yani onaylama, yani parayı gönderme için onaylıyor mu? Bunu da eklemeyi unutmayın. Güvenlik için arkadaşlar. Yanlış kişiye gönderebilirler. Şöyle TPA, TPA cancel, TPA accept. Bunları eklemeyi unutmayın. Warp, Essentials'lar yani warp'lar oluşturacaksınız. Bu warp'lara girmeleri için bunu eklemeniz gerekiyor. Essentials back eklerseniz oyuncularınız geri dönmesini istiyorsanız /back yazdıklarına geri dönmesini istiyorsanız bunu verebilirsiniz. Ben bunu önermiyorum hiçbir şekilde. Oyuncular bunu çok yanlış için şeyler de kullanıyorlar. Slash back'leri geçiyorum. Balance top en çok paraları olan oyuncuları listeliyor burada arkadaşlar. Geçiyorum bunları. Essentials Home, Essentials Kit, Set Home. Bu kadardı arkadaşlar. Yani Essentials'da ekleyeceğimiz bunlardı. Yani diğer başka plugin olmadığı için sadece sizlere Luckperms'ü göstermek amaçlı. Buradan default grubuna add eklediğiniz zaman hepsi eklenir burada. Sonra kaydettiğinizde kopyalıyorsunuz. Gelip yapıştırdığınızda OP iseniz ya da OP değilseniz konsola da yapıştırabilirsiniz o linki. O linki yaptıktan sonra hepsi eklendi arkadaşlar oyuncumuzun grubuna. Yani oyuncumuzun artık yetkileri oldu. Bu yetkileri erişim sağlayacak oyuncumuz. Gelin de bir test yapalım.
TPA yazdığımızda bakalım olacak mı? Gördüğünüz gibi TPA yazdığımızda oldu. Görün TPA cancel yaptığımızda. Başka neydi arkadaşlar? Slash money'di. Slash money. Bakiyemizi görüyoruz burada. Bunu scriptlerde Türkçe yapabiliriz arkadaşlar. Mesela slash parayı, slash money para yapabiliriz. Onları scriptler yapabiliriz. Onları da göstereceğim sizlere yakın zamanda. Bana kanala abone olup like atmayı unutmayın bunun için. Serinin devamı gelmesi için arkadaşlar. Başka neler eklemiştik? Balance top dediğimizde en çok para olan oyuncuları görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Yetkiyi işini hallettik arkadaşlar. Bu kadardı. Silmek isterseniz de panelden şöyle tıklayıp delete yaparak kaydedip silebilirsiniz. Bu kadardı. Oyunculara özel olarak yetki de verebilirsiniz. Şöyle user'dan oyunculara özel yetki de verebilirsiniz. Bu videoda da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.